Merhaba sevgili gençler. Bugünkü dersimizde, bugünkü anlatımımızda ikinci üniteye başlıyoruz. İkinci ünitede bildiğiniz gibi DNA ve genetik kod ünitesi. Bu ünitede de yaklaşık işte kalıtım gibi, modifikasyon, mutasyon, adaptasyon gibi, biyoteknoloji gibi bölümler işlediniz. Bu üniteden de yaklaşık en az 4 tane soruyla karşılaşacaksınızdır LGS sınavında. Biz önce DNA'nın yapısını ve DNA'nın önemli bir olaylarından olan kendini eşlemesi olayını tekrar edeceğiz ve bu şekilde ünitemize başlayacağız. DNA molekülü, deoksiribonükleik asit dediğimiz molekül gençler. Bakın şurada deoksiribonükleik asit. Buradaki D, deoksiribonun D'sidir. Peki o nedir? O da arkadaşlar DNA molekülündeki şekerin adıdır. Deoksiriboz şekeri. Yani DNA molekülü içindeki şeker molekülünden mi adını almış? Evet. Peki nedir DNA? DNA hücrenin yönetici molekülüdür arkadaşlar. Hücrenin yönetici molekülü. Bakın biz hücrede yönetici kısım olarak nereye öğrendik? Çekirdek. İşte çekirdeğin bizlerde yönetici kısım olarak bilinmesinin ana sebebi bizlerin DNA'sının çekirdekte yer almasıdır. Çünkü yönetimi o yapıyor, DNA yapıyor. Neyi yönetiyor peki arkadaşlar? Beslenmeyi yönetiyor. Hücrenin beslenmesini, hücredeki solunum faaliyetlerini yönetiyor. Hücredeki sindirim faaliyetlerini, hücrenin bölünerek çoğalmasını, üremesi gibi olayların kontrolünü, emrini veriyor, yönetiyor. O yüzden DNA bir hücrenin, bir canlının olmazsa olmaz yapısıdır arkadaşlar. Peki DNA yapı olarak neye benziyor? Bakın şimdi. DNA yapı olarak çift zincirli, çift zincirli yani iki tane iplikten oluşur DNA molekülü ve bu iplikler dümdüz değildir arkadaşlar. Birbiriyle sarılı vaziyettedir. O yüzden DNA'nın yapısına çift zincirli, çift iplikli sarmal yapı şeklinde söylenir. Peki DNA molekülünün üzerinde kalıtsal bilgilerimizi taşıyan bölgeler vardır. Örneğin göz renginizi belirleyen, saçın şeklini, kan grubu, cinsiyet gibi veya işte kalıtsal özellikler, birçok kalıtsal karakterleriniz DNA'nın üzerinde nelerle belirlenir arkadaşlar? Genlerle taşınır, genlerle belirlenir. Peki bu DNA molekülü canlılarda nerede? Dedik ki Bizler gibi veya diğer hayvanlar olsun, gelişmiş yapılı bitkiler olsun, birçok gelişmiş canlıda arkadaşlar zaten hücrenin içinde çekirdek yer aldığı için DNA molekülü de canlının neresinde yer alır? Çekirdekte yer alırken ama ilkel yapılı bazı bakteriler, yani neyi olmayan canlılar, bir zarla çevrili bir çekirdeği olmayan canlılarda DNA yok mu diyeceğiz? Hayır. Çünkü onların da hücrelerinin yaşaması için bu faaliyetleri kontrol eden bir şeyin olması lazım. Aynen onlarda da DNA var ama onların DNA molekülü nerede arkadaşlar? Sitoplazmanın içinde, sitoplazmasında bulunur. Evet, DNA'nın belli başlı temel noktaları bunlar. Peki DNA bir kalıtsal yapı arkadaşlar. Hücrelerimizin içerisindeki kalıtsal yapı. Peki hücremizin içerisinde kalıtsal yapılar dendiği zaman sadece DNA mı aklımıza gelecek? Hayır. Geçen yılı hatırlayın, 7. sınıfta hücre konusunu işlerken çekirdekteki kalıtsal yapıları da öğrenmiştiniz. Hatta 3 tanesinden bahsetmiştiniz. Neydi bunlar? Kromozom, DNA, gen dediğimiz yapılardı. İşte biz bu yapılara bu yıl ekstradan DNA'daki en küçük yapı birimleri dediğimiz nükleotitleri de katıyoruz ve onları ayrıntılı görüyoruz. Şimdi şu şema üzerinde o kalıtsal yapıları büyükten küçüğe doğru bir irdeleyelim, bir bakalım. Bakın hücre. Hücrenin içerisinde bu gelişmiş yapılı bir hücre olduğu için DNA dediğimiz yapı hücrenin bakın neresinde? Çekirdek kısmında olacak arkadaşlar. Çekirdek kısmındaki şu X harfine benzeyen kalıtsal yapıya biz kromozom deriz. Kromozom. Kromozom bir kalıtsal yapıdır ve kromozomlar hücre bölünmeleri sırasında ortaya çıkarlar. Hatırlayın 7. sınıfı. Mitoz ve mayozun ilk aşamalarında iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozomlara ne yapar diye öğrenmiştik? Oluşur diye öğrenmiştik. İşte o kromozomlar hücre bölünmesinde ortaya çıkar. Peki kromozomun yapısı nasıl arkadaşlar? Kromozomlar dediğiniz kalıtsal yapılar arkadaşlar bir kere içinde neyi barındırır? DNA'yı barındırır. Ve DNA'nın etrafını özel proteinlerin kuşatmasıyla, özel proteinlerin sarmasıyla, bakın özel proteinlerin gelip oraya yapışıp sarılmasıyla kalın bir kromozom dediğimiz yapı ne yapar? Ortaya çıkar. Peki gelelim onun içindeki yapıya doğru gidelim. İçine doğru gidelim. DNA molekülü. Zaten konumuz bu. DNA molekülü arkadaşlar iki iplikten oluşan ve o iki iplikler birbiriyle sarmal şekilde bulunan molekül.
Peki DNA molekülünün üzerinde özellikle saç şekli, ten rengi, göz rengi gibi bu tür özellikleri barındıran DNA'nın üzerinde neler vardır demiştik? Genler vardır. Bakın burada yazıyor. DNA üzerinde belli karakterlerinizi temsil eden görev birimleri, yani ne? Gen. Hocam ben görev birimi ile yapı birimini karıştırıyorum. Soruda yapı birimi gelmişti, ben gen diye düşündüm. Hayır. Bakın görev birimi. İkisi de G harfiyle. Buradan hemen odaklanın ve soruyu tokatlayıp geçin. Peki devam edelim yandaki yapıları incelemeye. Gen dediğimiz yapılar da birkaç tane küçük yapıların karşılıklı bağlanmasıyla oluşmuş yapılardır. Bakın şurasına bir gen diyebilirim ben. Peki buradaki o küçük yapıların adı neyi dersek, işte o DNA'yı meydana getiren yapı birimlerine, yapılara biz nükleotit deriz arkadaşlar. Nükleotit. DNA'yı oluşturan, o basamakları oluşturan her bir yapı bir nükleotittir. İşte bu şekilde biz bu kalıtsal yapıları en büyükten en küçüğe doğru düşünecek olursak şu şekilde kodlayarak aklımızda tutabiliyoruz. Belki bunların büyüklükleriyle ilgili soru karşınıza gelebilir. Kromozom, onun içinde bulunan DNA molekülü, onun üzerinde kalıtsal karakterleri belirleyen genler ve DNA'yı meydana getiren en küçük yapı birimlerimiz nükleotit dediğimiz yapı birimleri. Peki biz hadi o zaman şimdi o nükleotitlerin yapısında neler var ona bakalım arkadaşlar. Bakın ne dedim ben buraya? DNA'nın yapısında bulunan yapı birimlerine nükleotit deriz. Nükleotit adı verilir. Peki bir nükleotitte daha küçük yapılar var mı? Evet, var. Bir nükleotitte daha küçük yapılar da var. 3 tane nükleotiti oluşturan yapı var ve bunları bileceksiniz. Nedir bunlar? Bir nükleotitin içinde bir kere fosfat olacak. Bakın, fosfat olacak, şeker olacak. Hani o DNA'ya ismini veren deoksiriboz şeker var ya, o şeker işte. Nükleotitin içinde bir tane şeker olacak. Ve bir tane organik baz bulunacak gençler. Ama organik bazlar DNA'da 4 çeşittir. Adenin, timin, guanin, sitozin dediğiniz organik bazlar işte. Ama unutmayın, bir nükleotitte bunun dördü de yer alamaz. Bir nükleotitte bunlardan bir tanesi olur. Hatta nükleotitin ismi işte o organik bazdan gelir. Her DNA molekülünde 4 çeşit organik baz bulunur. E hocam hani bir tanesi olur demiştik. Nükleotitte bir tanesi olur arkadaşlar. Komple DNA molekülünde 4 çeşitte yer alır. Nedir peki bunlar? Adenin organik bazı, timin organik bazı, Sitozin organik bazı C ya da S ile yazılır. Bir diğeri de neydir? Guanin organik bazı arkadaşlar. İşte bunlar DNA'da 4 çeşit organik bazdır. Ama tekrar söylüyorum, DNA'yı meydana getiren yapılar olan nükleotitlerde bunlardan biri yer alacak arkadaşlar. Fosfat ve şeker tüm nükleotitlerde ne olan yapılardır? Ortak olan yapılardır. Adenin nükleotitte de bir fosfat bir şeker vardır. Timin nükleotitte de bir fosfat bir şeker vardır. Ve aynı yapılardır. Ve organik bazlardaki farklılıklar zaten nükleotitin farklılığıdır. Yani nükleotitler hangi organik bazı taşıyorsa, hangi organik bazı içeriyorsa nükleotit onun adıyla söylenir. Adenin nükleotit, timin nükleotit, sitozin nükleotit. Evet, DNA'yı oluşturan nükleotitler belli bir düzenle karşılıklı bağlanır gençler. Nedir peki bu düzen, hepiniz biliyorsunuz. Adenin nükleotitin karşısına timin nükleotit bağlanır. Guanin nükleotitin karşısına sitozin nükleotit bağlanmalıdır. Hocam hatalar olabiliyor. Evet, o hataların bazılarını DNA eşlenme sırasında meydana gelen hatalardan bazılarını onarabiliyor. Bazıları onaramayıp hastalıklara, genetik problemlere yol açabiliyor arkadaşlar. Ben bunu şöyle öğretiyordum. İşte adenine timin, guanine sitozin, adenine timin, guanine sitozin. Bu şekilde bir ritim tutturarak da aklınızda tutabilirsiniz. Adenine timin, guanine sitozin, adenine timin, guanine sitozin gibisinden. Evet. Nükleotitlerin DNA'lar üzerindeki sayı, sıra ve dizilimleri farklı olabilir arkadaşlar. Yani DNA'da nükleotitler karşılıklı evet diziliyor ama bir nükleotitteki toplam nükleotit sayısı veya işte sıralanışı illa adeninin altına guanin olacak, timin olacak diye bir şeyi yok bunun. Bu farklılıklar zaten canlıdan canlıya neyi gösterir? Farklılık gösterir. Evet, DNA'nın genel olarak bunlarına dikkat edeceksiniz. Yalnız bakın, geçmiş yıllardaki özellikle 2 sene üst üste kullanılan bir soru mantığından bahsedeceğim size. Şimdi ben bir tane nükleotit modeli çiziyorum. Dikkat edin. Bir nükleotiti oluşturmayı da kendiniz bilirseniz sorularda hata yapmazsınız. Bakın, bir kere bir tane fosfat molekülümüz olacak dedik. Hemen getirdik. Bir tane beşgen şeklinde deoksiriboz şekerimizi ne yaptık? Yerleştirdik arkadaşlar. Tabii bir tane de o 4 çeşit organik bazlardan bir tanesinin olması gerekiyor mu? Evet. Örneğin bu ne olsun dedik? Adenin organik bazımız. Şu an benim çizdiğim model adenin nükleotittir arkadaşlar.
Adenin nükleotit. Şimdi peki bunun altına bir nükleotit daha bağlayacağım zaman dikkat edin. Üsttekinin şekeriyle alttakinin neyini arasında bağ kurdum? Fosfatı arasında bağ kurdum. Tekrar bakın o deoksiriboz şekerimi yerleştiriyorum ve bu kez yanına mesela neyi koyalım? Örneğin şöyle bir organik baz olsun. Bu da ne olsun mesela? Sitozin organik baz olsun. Şu anda ben iki tane nükleotitten oluşan bir zincir oluşturuyorum. Bakın bu böyle alt alta dizile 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 DNA'nın bir ipliği ne yapıyor? Meydana gelmiş oluyor arkadaşlar. Peki ben hemen onun karşısına da haliyle DNA'yı biz ne olarak öğrendik? İki zincirden oluşan dedik. O zaman onun karşısına da uygun nükleotitlerden bir zincir kurulmuş olması lazım. Örneğin bunun karşısına gelen ne olacak kural gereği? Timin olacak. Tabii timinde yine bir tane aynen neyimiz olacak? Deoksiriboz şekerimiz olacak. Yine bir tane neyimiz olacak? Fosfat molekülümüz olacak. Peki aşağıdakine bağlanırken de üsttekinin şekeri alttakinin neyine bağlanacak şu şekilde? Fosfatına bağlanacak bakın şu şekilde. Şuraya da bir tane ney organik bazı koyacağız arkadaşlar? Guanin organik bazı koyacağız. Tekrar getireceğiz şekerimizi, deoksiriboz şekerimizi yerleştireceğiz. Fosfatımıza bağlayacağız. Bakın şu anda ben DNA'nın iki ipliğini oluşturdum. Şunu ben aşağıya doğru götürdüğümde bu DNA'nın bir ipliği olacak. Bunu da aşağıya doğru götürdüğümde DNA'nın ikinci ipliği olmuş olacak. Ben bunları böyle ucundan tutup da sarmal yapı verdiğimde DNA molekülü işte ikili sarmal yapı dediğimiz durum ortaya çıkmış olacak. Peki geçmiş yıllarda özellikle 2 yıl ne tarz soru kullandılar? Bakın arkadaşlar şöyle soru kullandılar. İyi dinleyin şimdi burayı. Bak adam geldi şurayı şöyle yaptı bak. Şurayı şöyle aldı. Dedi ki buraya K dedi. Geldi arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Şuraya geldi. Şurayı şöyle aldı. Bakın. Şöyle aldı. Buraya da L dedi. Şimdi gençler dikkat. Bak. Adam diyor ki birinci öncülde ya da şıkta. Hatta şöyle de yapayım bakın. Şuraya da bir sembol koyalım şöyle. Şuraya da bir üçgen sembolü koyalım bakın. Şimdi bak adam diyor ki daireyle gösterilen sembol guanin nükleotittir diyor. Bak Daire ile gösterilen guanin nükleotittir diyor. Sen geliyorsun şuraya bakıyorsun. Burada sitozin var. Kardeşim sitozinin karşısına ne geliyordu? Guanin geliyordu. Doğru. Tak tiki koyup geçiyorsun ya da doğru deyip işaretleyip geçiyorsun. Yanlış. Daire ile gösterilen guanin nükleotit değil gençler. Yazdığıma dikkat edin. Daire ile gösterilen guanin organik bazı demesi gerekir. Guanin organik bazı. Yani Milli Eğitim sizden mutlaka DNA ve nükleotitin yapısını iyi kavramış olmanızı ister. Nereye ne dendiğini bilmenizi ister arkadaşlar. Peki ben guanin nükleotit dediğim yere hangi harfle göstermişim burada? L ile göstermişim. L ile gösterdiğime işte ne diyebilirim? Guanin nükleotittir diyebilirim arkadaşlar. L ile gösterdiğim evet guanin nükleotittir. O çünkü nükleotit. Neden? Çünkü içinde şeker de var, fosfat da var, organik baz da var. Demek istediğimi anladığınızı düşünüyorum. K ile gösterilenle üçgenle gösterilen aynı yer oldu zaten. Dolayısıyla K ile gösterilen ya da üçgenle gösterilen de timin nükleotit demeyecek. Timin organik bazıdır diyecek arkadaşlar. Burayı anladığınızı düşünüyorum. 2 yıl bu mantıktan soru kullandılar. Dikkat edin, DNA molekülünde bir molekül modeli verdiğinde, özellikle böyle açık bir halini falan verdiğinde neresi şekerdir, neresi fosfattır, nükleotit nereye denir? Bunu çok iyi bilmeniz gerekir. Eşlenme konusunda bir sonraki videoda bunlarla alakalı özellikle bazı temel noktalardan da bahsedeceğim. Bakın hemen şöyle bazen şu şekilde de sorular geliyor. Örneğin bir tane DNA molekülünü şöyle açılmış vaziyette veriyor size şöyle şu şekilde. Bakın şuralardaki yapılar neylerdir? Nükleotitlerdir. DNA'nın neyini oluşturan yapılar? Basamağını oluşturan yapılar bakın. Bunlar nükleotitler, bunlar her biri. Mesela bunlardan birkaç tanesini içine alarak bir harflendirme yaparsa o gendir arkadaşlar. Yani kalıtsal karakterlerimizi temsil eden genler, görev birimleri. Evet, buralara dikkat edin. Bir sonraki videomda DNA'nın en önemli özelliklerinden biri kendini eşlemesinden bahsedeceğim. Mutlaka tekrar amaçlı değerlendirin gençler. Emin olun faydasını göreceksiniz. Unutmayın, yine söylüyorum, sınav Mayıs'ta kazanılır. Az kaldı ama eminim hepiniz istediğiniz sonuçları elde edeceksiniz. Size çok güveniyorum. Kendinize çok iyi bakın.